Dinleyenler, aramızda hazır bulunan değerli hocalarımız ve kıymetli dernek temsilcilerimiz ve Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı Genel Başkanı. Hepinizi muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz etkinliğimize. Bugün Kara Yanvar olarak bilinen yirmi Ocak katliamını anmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Etkinliğimize başlamadan önce bir Fatiha sürecince şehitlerimiz için saygı duruşu, ardından da her iki devletin milli marşını okumaya davet ediyorum sizleri.
Bu anma konferansının hazırlanmasında emeği geçen Azerbaycan Diaspora Bakanlığı, Karabağ is Azerbaycan Milli Platformu Türkiye Koordinatörlüğü'ne, İstanbul Türk Ocağı'na ve Anadolu Aydınlar Ocağı'na teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi ise yirmi Ocak katliamı hakkında kısa bir video gösterimimiz olacaktır.
Bugün yirmi Ocak, kardeş Azerbaycan'ın resmi yas günü. Aynı zamanda bir kahramanlık destanının yazıldığı tarih. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan'dan Azerbaycan halkı Bakü'ye giren Sovyet tanklarının önüne geçti, bedenlerini siper etti. Tanklar onlarca Azerbaycanlıyı eze eze ilerledi. Zulme boyun eğmeyen halk yüz kırk yedi şehit verdi. Bağımsızlık için bir milad olan yirmi Ocak direnişi Sovyetlerin çöküşünü de hızlandırdı.
yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan Rus tankları Bakü sokaklarında ölüm saçtı. O gecenin sabahında dünya daha önce görmediği bir direniş destanıyla tanıştı. Başkent Bakü'ye giren Rus tanklarının önüne geçip vücutlarını siper etti Azerbaycan halkı. Tek silahları inançlarıydı. yüz kırk yedi şehit verdiler. Dökülen kan boşa değildi. Bir halk bağımsızlığını, özgürlüğünü kanıyla, canıyla tüm dünyaya ilan etti.
İnsanları eze eze Bakü'ye girdi o tanklar. Rus ve Ermeni askerler çocuk, yaşlı, kadın gözetmedi. Moskova emri verdi. Bakü'deki Sovyet tankları ve zırhlı araçlar katliam yapmakta gecikmedi. Azerbaycan halkının zulme razı olmaya, boyun eğmeye niyeti yoktu. Halk direndi, Moskova kan dökmeye devam etti. Her türlü savaş suçu işlendi o sokaklarda. Yaralılara yardıma gelen doktorlara, hemşirelere bile acımadılar. Otobüslerdeki yolcuları kurşuna dizdiler. Evleri taradılar. Saklanmaya çalışanların üzerine projektörlerle ışık tuttular. Kaçamadı kimse. Bulup vurdular. Yaralıları bile süngüden geçirdiler. O kanlı gecede yüz kırk yedi Azerbaycanlı kahramanca şehit oldu. yedi yüz kırk dört kişi yaralandı. O gece olağanüstü hal ilan edilmesinden Azerbaycanlıların haberi bile yoktu. Çünkü Sovyetler tek bilgi kaynağı olan devlet televizyonunun enerji panelini patlatmıştı. Bir soykırımdan farksızdı yaşananlar. Oysa o günlerde Azerbaycan Sovyetler Birliği sınırları içindeydi. Yani Sovyet askerleri kendi topraklarında kendi vatandaşlarını katletti. Sovyetler tarihinde ilk kez bir Sovyet şehrine silahlı kuvvet gönderip can aldı. Bu aslında dönemin Sovyet lideri Mihail Gorbaçov'un son çırpınışlarıydı. O yıllarda hiçbir Sovyet ülkesinde Azerbaycan'daki gibi bir bağımsızlık hareketi yoktu. Milyonlarca insan Azatlık yani bağımsızlık meydanını günlerce terk etmemişti. Gorbaçov'un amacı bağımsızlık isteyen Azerbaycan'ı susturup, korkutup Sovyetlerin dağılmasının önüne geçmekti. Ama tüm yaptıkları, yapacakları Azerbaycan halkının özgürlük ve bağımsızlık için daha fazla bilenmesine neden olacaktı. Sovyetlerin sonunu hazırlayacaktı. Sovyet kuvvetleri katliam yapıp Bakü'de kontrolü ele geçirdi ama Azerbaycan'ı kaybetti. Azerbaycanlılar Sovyetleri reddetti ve bu birliğin çöküşünün başlangıcı oldu. Bağımsızlık yangını diğer ülkelere de sıçradı. Vahşete rağmen bir gün sonra bir milyondan fazla Azerbaycanlı yine orada, Azatlık Meydanı'ndaydı. Sovyet silahlarının gölgesinde şehitlerini toprağa verdiler.
O günlerde Moskova'da direnen biri daha vardı. Modern Azerbaycan'ın kurucusu olan Haydar Aliyev.
Потому что такой грани
Ertesi gün Azerbaycan temsilciliğine gitti. Talebi sert ve netti. Katliamı planlayanlar ve uygulayanlar cezalandırılmalıydı.
я это категорически осуждаю, считаю это антигуманным, антидемократичным, противоправным актом, приведшим к тяжелым последствиям. Я считаю, что все эти люди должны нести наказание.
Sovyet katliamı karşısında kimse susmadı, korkup vazgeçmedi, direndi ve direniş özgürlüğün kilidini açtı. Kanlı geceden bir yıl dokuz ay sonra Azerbaycan on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de bağımsızlığını ilan etti. Dünya yirmi Ocak katliamı karşısında kördü, sağırdı, hatta fazlası. Alkış tutar gibi o katliamın emrini veren Gorbaçov'a on ay sonra Nobel Barış Ödülü takdim edildi. Oysa çok değil, beş yıl sonra Gorbaçov bile suçunu itiraf edecekti.
Bakü'de olağanüstü hal ilan etmek ve oraya kuvvetler göndermek siyasi hayatımın en büyük yanlışıydı.
Her yıl yirmi Ocak günü Bakü'de sabah saatlerinden gece yarısına kadar yüz binler şehitliğe akın ediyor. on iki yaşındaki Larissa, on üç yaşındaki İlgar, eşinin ölümüne dayanamayıp kendi canına kıyan hamile Ferize ve kendilerini tankların önüne atan yüz kırk yedi kahraman. Azerbaycan halkı yirmi dokuz yıldır o kanlı gecede destan yazanları saygı ve minnetle anıyor.
Açılış konuşmasını yapmak üzere Azerbaycan Diaspora Bakanlığı Karabağ is Azerbaycan Milli Platformu Türkiye Genel Koordinatörü Doktor Elvin Abdurrahmanlı'yı kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle değerli misafirler, değerli hocalarım, değerli e, akademisyenler, misafirler hoş geldiniz hepiniz. Tabii bugün e, bizim için e, önemli bir yere sahip, ağır bir gün. E, otuz üç yıl önce Azerbaycan halkına e, acımasızca Ruslar tarafından e, Sovyetlerin dağılmasını engellenmesi için yapılan bir e, soykırım niteliğidir, bir e, diyelim ki ordunun Bakü'ye sürüklenmesi yapılan bir soykırımdır aslında. Fakat baktığımız üzere dünyanın farklı e, taraflarında, farklı bölgelerinde soykırım tanımını farklı olarak kullanıyorlar. E, bizler de ne kadar soykırım olarak desek de farklı ülkelerden e, katliam olarak nitelendirilmektedir. Nitekim e, yüz kırk yedi tane Azerbaycanlı sivil halkın burada hayatını kaybetmesi Azerbaycanlılar için e, büyük bir e, hem birleşme oldu ve bu e, birleşme sonucunda bin dokuz yüz doksan bir yılında videoda da görüldüğü üzere on sekiz Ekim'de Azerbaycan kendi bağımsızlığını kazandı ve böylelikle Azerbaycan kendi bağımsızlığından sonra günümüze kadarki süreçte otuz üç
Programımızın devamı Sayın Can Göztepe
Sayfada gözüküyor.